Kur'an-ı Kerim'in en kıymetli surelerinden bir tanesi olan Fetih Suresi müjdelerle doludur. Bu surenin dördüncü ayetinde Rabbimiz sekinetten bahseder. Estaizu billah. Huvellezî enzele sekinete fî kulûbil mü'minîne. Bu Allah ki diyor sekinet indirdi, huzur indirdi, dinginlik indirdi. Nereye? Müminlerin kalplerine. Böylece diyor liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. İmanlarıyla beraber imanları arttıkça arttı, coştukça co- coştu. Tabi biliyorsunuz insanoğlunun gerçekten de aradığı huzurdur, dinginliktir, sükunettir, sekinettir. Pek çok tedirginliklerimizin, pek çok vehimlerimizin, pek çok endişelerimizin bizi tükettiğini biliyoruz ve hatta strese soktuğunu, hasta ettiğini biliyoruz. İşte sekinet burada vaat ediliyor ve vaat edilen sekineti inşallah bulmak için o sekineti hak edenlerden olabilmeyi, o huzuru hak edebilmeyi ve huzura kavuşabilenlerden olmayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kalpleriniz sekinetli olsun, cumanız mübarek olsun.